Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Machinarium.
Machinarium'un 2. bölümü. Ya bir bölüm oynadık, çok çok eğlenceli, çok gizemli ve kaliteli bir oyundu. Ve oyuna devam ediyoruz. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. En son burada kalmıştık. <laughs> Kafamızı çıkartmışız bak. İzlemeyenler bir önceki bölümü izlesinler. Şurada bir yerde unutmazsam koyarım. Ya da açıklamadan görebilirsiniz. Ne yapacağım buradan ben? Bir yere mi gideceğim acaba? Aa, bir şey yapamıyorum. Aa, elimi uzatırsam anahtarı. Ha, anahtarı almam gerekiyor. Elimi uzatırsam beni görür diyor. Bak.
Sandalyeye dokun.
Sandalyeye dokunabilir miyim?
Evet.
Aa evet. Sandalyeye dokunuyorum ve onu düşüreceğim aşağı. Hadi. Evet, dokundum. Yes!
Şimdi anahtarı al.
Düştü. Ne yapacağım şimdi? Anahtarı al. Alamıyorum. Bir şeyi... Ay. Oo, bir şey yapmam lazım. Tekrar sandalyeye dokunayım. Birinci adım bu. Sonra başka bir şey yapabiliyor muyum?
Tamam, bas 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 bas.
Bir daha bastım. No. Bastım. Görür diyor. Belki bu tarafa gitmem gerekiyordur. Dur bakayım. Şu misketleri mi acaba dokunacağım? Aa evet. Misketleri yedim. Yes. Ha? Nereye gitti benim misketlerim ya? Nerede benim misketlerim?
Şimdi alabilirsin anahtarı.
Alacağım. Al anahtarı al. Yes! Aldım anahtarı. Attım ağzıma. Cumhurlaps. Orada bir şeyler yaptı o. Ha, oradan alıyor misketleri. Ha. Yürü dedim, yürü. Yürü dedim. Nasıl gidiyorum bak bak. Tıkı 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 tıkı. Kimse bizi göremez.
Ama seni görecek, seni görecek.
Yürü. Yürü. Gidemiyorum. Bunlara bas.
Saklan, saklan, saklan.
Nereye nereye?
Saklan.
Tekrar mı saklanayım?
Evet, çünkü seni görecek.
Ay saklandım. Oo, ama ne yapacağım şimdi ben? Şuradaki bak kutulara bir şey yapmamız gerekiyor bence. Olmadı ki. Hani nerede?
Mouse'unu oraya getir. Bak anahtar.
Anahtar ne yapacağım? Ha, anahtarı buraya mı takacağım? Ne oldu, geri gidiyor bu? Hayır. No. Misketleri aldım. Atabiliyor muyum yere? Ay ay ay, geri gitti. Hayır. Ne yapacağız sence?
Aa.
Anahtarı... Aa! Aa! Misketleri attım yere. Şimdi bir dakika, bir daha yap. Ha, şimdi düşecek belki de. Ya şimdi yürüyemeyecek oradan. Ne diyorsun? Misketleri bir daha alayım. Höbeley, misketleri aldım ama şuraya galiba anahtar sokacağız ya.
Evet, anahtar sokacağım.
Bence öyle. Bir daha deneyeceğim. Şimdi çıktım. Anahtar, anahtar, anahtar. Aldım. Taktım. Yes! Anahtarı taktım. Kıvırdım.
Diğerine de.
Şu bir daha, bir daha. Taktım. Taktım. Tak. Öbürünü de çok güzel. Gidebilir miyim artık? Gidebilir miyim artık? Gidemiyorum. Neden? İki tane bir şey açtım ben orada. Aa! Bunlar kim? Tiplere bak.
Onlar iyidir.
Biri şişko, biri sıska. Aa, kaçıyorlar mahkumlar. Aa tamam işte doğru yaptık. Bak misketlere basınca kendisi de oraya gitti. Arkalarından gitti. Oh, kurtulduk. Güzel.
Şuraya.
Geçtik. Şimdi devam edelim. Dur biz misketlere basmayalım. Dikkat et. Hayır. No.
Aa, böyle olması gerekiyormuş. <laughs> Ne oluyor dedim. Aa, hapishane.
Wow, burası ne?
Şuraya gideyim.
No.
Aa, buraya gitmiştik biz zaten. Dur. Şu tarafa gideyim. Bakayım burada kim var? Merhaba komşum. Ben geldim. Benim adım Robot. Robot.
Orada hiç kimse yok.
Aa, orada fare vardı.
Evet.
Tam şu tarafa gidelim. Burasını açabiliyoruz. Aha, burayı açamıyoruz. Şurada bir şey var. Kod girmem gerekiyor. Bu ne? Şuraya bir gidelim. Şuna bir tıklayayım.
Şu çöpe bak.
Bir dakika. Aa, merhaba. <laughs> Tamam, şuralara bakalım.
O çöp mü tuvalet mi?
Aa, tuvaletmiş. <laughs> Bütün motor yağlarımı bıraktım oraya. Şimdi bir yerde bir 3 sayılı bir rakam falan bir şey olması gerekiyor ya.
Hayır. Dedi.
Ama bilmiyorum.
Aa!
Ne? Bir daha mı gideyim?
Bak şurada bir şey var. Belki oradadır.
Ama oraya nasıl uzanacağım? Burada bu var.
Aa, yukarıda bir şey var.
Yukarıda ne var? Şu mu?
Evet.
Ne o? Aa! Aa! Sıpıt! Benim oğlum buna sıpıt diyor. <laughs> Sıpıt diye ses çıkarıyor. Efektini yaptı. Sıpıtı aldım ben. Aa, bunu çekeceğim o zaman sıpıtla. Dur dur. Gel bakayım sen buraya. Sen sıpıt nerede sıpıt? Al sana sıpıt. A.
Eline takacaksın.
A. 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 Yok olmuş, bir şey olmuyor. Tamam, belki buraya gideceğim. Ha dur, tamam, bunu burada bir şey yapmıyoruz. Tamam, şuraya bir gideyim ben.
Şu yer.
Şuradan bir şey yapabiliyor muyum?
Burada hiçbir şey yapamıyorsun.
Bu
Aa, lamba var. Belki işe yarar.
yok.
Aa.
Oyun içinde oyun oynuyoruz. Dur bakayım ya. Burayı geçersek çünkü şey verecekmiş bize. Hint verecek.
Evet, hint. Ama çok zor.
Cıv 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 cıv. Cıv. Çok mu zor?
Ama çok zor.
Niye? Al geçtik işte. Bir şey yok.
Ateş et.
Değmeyin bana.
Yukarıdan git, yukarıdan.
Değmeyin bana. Aa, bitiyor. Bitiyor. Yes.
Bitti.
Hint ver bize, hint. Hop, bir şey açıldı. O. Aa, 0445'miş.
Ah. 0445 diye hatırlatırım kendime.
Tamam, onu bulamamıştık biz. 0445. Girelim.
0445 0 0445
Ondan sonra, evet, ondan sonra pompa işe yarayacak. Şimdi dur. 04.
45
Şu ne işe yarıyor? Pardon. Oo, basılı tutayım bari. 0445 yapınca açılacak.
0445.
Yes, açıldı. Şifre buymuş. Şimdi içeri gireceğiz. Şimdi pompa bir işe yarayacak herhalde. Ha, şunu açayım. O ne?
Aa.
What is this? Aa, bulmaca. Hepsini aynı renk. İçeriye yeşil yapacağım herhalde aynı. Şu yeşil yeşil oldu.
Bu yeşil oldu.
Ve de orada kırmızı oldu.
Bir dakika, bir tane kaldı. Şu dışarıda kalıyor. Bak, yeşilleri ortaya toplamaya çalışacağız oğlum. Bak şu bir tanesi kalıyor dışarıda ya. Şöyle yapsam yok. Şunun içeri girmesi lazım.
1 hour later.
Şöyle. Şöyle şöyle. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Yes, işte bu. Şöyle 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 yaparken oldu çak babam. Oy. Yaptım be. Ne aldım ben? O silah. O. Ah, o, o, al. Tamam. Buradan alacağımızı aldık. Burada başka bir şey yok. Çıkalım. Şimdi yukarı çıkacağım. Yay! Yukarıya doğru çıkıyoruz.
Ama orada kötülük var.
Ama o başka yol yok. Oraya gidilecek demek ki. Dur bakalım karşımıza ne gelecek. Aa!
Aa.
Bir bulmaca yeri daha. Şuraya bir gidelim.
Abi de
Şu ne? Tınk tınk tınk.
burada biz yakalanmıştık.
Evet bak burada yağ var.
Hani böğürtlen vardı.
Aa, yağlar boş. Ah! <laughs> Tekme atıyor bir de, sinirlendi. Niye boş diyor. Acıktım ben diyor. Yukarı mı çıkacağım acaba? Aa, çıkıyor. Biraz önce çıkmıyor gibiydi. Tamam. Teleskop var. Teleskopla bakacağım herhalde. Bakayım. Oo. Aa bak bak, kötüler orada. Kocaman bir kule var. Kulenin üstündeler. Bir şeyler yapıyorlar. Bomba koyuyorlar oraya. Yukarı doğru tırmanıyor bak vantuzlarıyla. Bomba yerleştiriyorlar bu kötüler kuleye. Kuleyi patlatacaklar. Ama neden ki? Aa diyor. Olamaz diyor. Acele etmem lazım. Tamam. Hemen çıkalım buradan. Oh. Işığı niye kapattım? Aa! Saat. Bak. Kaçı gösteriyor saat bir şey. 4:45. Aa, bulmacası burada mıydı bunun? Ha, açtım kapıyı. Gittim. Dışarıya çıktık. Yey, temiz hava. Oh mis. Bunu itemiyorum diyor. Bir şey yap. Neyim var benim? Vantuzum var. Bu vantuz ne işimize yaradı bizim ya? Değil mi? Hiçbir şey yaramadı daha.
Aa, silahımız var.
Silahımız... Aa, ittirdim ben onu. Aa, buraya çıkacağım galiba. Bak bak. Merdiven var burada.
Aa, oraya.
Tamam. Şuraya gel. Yukarı nasıl çıkabilirim ben buradan? Çıkamam. Şuna mı ateş edeceğim acaba?
Aa, vantuzla. Vantuzla olur mu?
Yok. Yok yok, bu galiba şey, ateş edeceğiz bence şuna.
Silah ha?
Dur bakayım. Ya bu silah nerede kullanacağım ben?
Silah az önce parlıyordu.
Parlıyor muydu?
Evet.
Bakayım. Hani? Aa, iyice ittirdim ben onu. Ha, onu iyice ittirmem gerekiyormuş daha. Ben de bu tarafta işimiz var sanıyordum. Bu kim? Düdük çalıyor.
Zabıta mı bu? Merhaba. Aa, ne güzel düdük çalıyor. Fiu. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız? Şemsiyenizi alabilir miyim? Yağmurdan geçeceğim. Aa, köpeğimi kaybettim diyor. Köpeğimi bul dedi. Köpeğini kaybetmiş. Nerede ki bu köpek?
Oradan gidersen bozuluyorsun.
Vallahi mı? Bakayım.
Evet. Gitme gitme.
Gitmiyor ki zaten, baksana. Köpeğimi bul dedi bana. Köpeği, köpekçik. Berat. Aa, köpek öbür taraftaydı, hatırlıyorum ben karşıda bir köpek. Sanki yanlış mı gördüm ben?
Yo, doğru.
Evet.
Ama nasıl?
Nasıl? Evet ama nasıl? Bence bunun üzerine bir dakika, aklıma bir şey geldi. Vantuz'la buna çıkabilir miyim? Şuna. A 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 a.
Parlar. Aa!
Ne oldu?
Bak!
Aa!
Vantuzla birleştirdin.
Yanlışlıkla yaptım. Ne yapacağım bunu?
Oradan çıkabilirsin.
Dur. Dur dur.
Oradan öyle çıkabilirsin.
Vantuz'la belki şuna ateş ettim karşıya. Köpeği ateş ettim. Gel köpecik buraya. Yes, yakaladım. Aa, köpeği tutturamadım. Ha, benim önce bunları çekmem lazım. Dur dur.
Ay köpek.
Hadi hadi köpecik. Çek işte. Çekemiyorum ben onu. Neden? Şu teyzenin orada bir şey vardı. Düdüklü teyzenin orada. Ha, şu. Orada bak düğmeler var. Başka hiçbir şey yok oğlum. Öbür taraftan köpeği çekemiyoruz bu tarafa. Gel bakayım sen buraya. Yürü robotçuk. Robotum. Gel bakayım, tıkla şunu. Tıkla. Oo. Bu ne? Ha. Onun aşağı yetişmesi lazım. O ne? O karıştı. Aşağı aşağı. Ha. Nasıl olacak? Aşağı. Tamam, bir daha yap. O zaman ne oluyor? Olmuyor. 1, 2, 3.
Hepsi aşağı.
Bunları tam tersine çevireceğim galiba.
Evet, tam tersi çevireceksin.
Dur. Şuna basabiliyor muyum? Basamıyorum. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Sonra şöyle yapsam. Bir dakika. Ha. Oldu. Aşağı, evet. Şu tekrar yukarı çıktı, dur. Ha, şuna basacağım. Bu da aşağı geçti. Bu yukarı geçti. Dur, olacak bir şeyler.
Şunu da aşağıya.
Şunu da aşağıya, evet. Şunlardan birini yukarı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ne oldu? Olmadı mı? Bakayım. Hayır. Ha yok. Şu aşağıda.
Sonra şu.
Oluyor gibi.
Ondan sonra şu.
Şunu şuraya. Şu.
Şu. Aşağı indirdim onu da, tamam. Aa, bu eski yerine gider.
Aa.
Başka var mı? Tıkandı mı? Şu eski yerine gidiyor. Hayır. Ha şu yukarı, tamam. Şunları alamıyorum.
1 hour later.
Yeşil, ona bas. Üstündeki turuncuya bas.
Bu.
Evet. Uf ya, ne kadar karışık olacak ama. Ona, evet, o turuncuya bas. Yeşile bas. Yes. Yes oldu. Tamam. Hayır. Aman. Bas onu oğlum. Yes. İşte bu. Hop, onları yukarı doğru kaldırdı. Ne işe yarayacaksa. Ne oldu?
Ben buna basacağım.
Ha evet, doğru, yukarı çektin onu. Şimdi gel bakayım, gel. Allah'ım ya, bulmacaları hakikaten süper ama çok zor, onu da söyleyeyim. Şimdi onun üstüne çıkabiliyoruz mu? Evet, çıkabiliyoruz. Yes. Oradan da oraya çık oğlum. Aferin sana. Şimdi yukarıya doğru uza. Tırman oraya. Hop, çek kendini. Gizemli robotik. Aa, yukarıda bir yer var, oraya çıktık.
Aa.
Aa, bir bulmaca daha. Dur, ne yapmamız gerekiyormuş orada? Ona basınca kırmızı yanıyor. Ona bas. Hı. Ona bas.
Hı.
Hı. Ona bas.
Şuna.
Hı. Oradaki ışıklara bas bakayım ne oluyor? Var mı bir şey? Tıklanabilen bir şey. Ha, yön. Bak, yön veriyoruz. Ne oldu? Dur bakayım, aşağı doğru yön vereyim. Ne oldu? Aa, galiba aşağı yağ falan akıtacağız. Şöyle çevirsem. Aa, sadece bu kadar oynatabiliyorum ama. Çevir çevir çevir.
Aa, bekleyerek. Bekleyerek.
Ha, şimdi bas bakayım düğmeye, üstteki düğmeye. Bir daha bas. Şimdi bas üstteki düğmeye. Yani ışığa getireceğiz herhalde. Yağa bas alttaki. Allah Allah. Tamam, ver bakayım bir. Şimdi şöyle şöyle bassak. Aa! Ortadaki ışık yandı. Ne oldu ki?
Aa, bu sefer gitti.
Aa, söndü. Aa! Bir şey değişti sanki. Ne değişti?
Bir şey değişti.
Aa! Aa, bak bu gidiyor geliyor. Bu yağ, evet.
Aa.
Yağ tenekesini kendimize getirmemiz gerekiyor. Tamam, şimdi anladım ya. Çevir çevir çevir. Şimdi ama şimdi de olmadı.
Bak oraya da bak.
Aa, yağ bıraktı oraya. Köpekçik geldi, yağları yalıyor. Şimdi alabilirim ben belki. Belki de böyle olacak. Dur, in aşağı. Tamam, köpekçik oradan çıktı. Yala o yağları sen köpekçik. Senin için var ya, çok güzel, lezzetli, mis gibi yağ yaptım ben. Şimdi dur. Gel pompik.
Ne gitme? Neden gittin?
Ya.
Neden gittin? Sebebi neydi ki? Ateş et. Hayır. No ya. Neyi eksik yaptık oğlum? Tamam tekrar çıkalım bir.
Çabuk yapmalıydın.
Ha, ne bileyim ben oğlum. Zamanlama falan yazmıyor ki bir yerde. Bas bakayım. Tamam şimdi in aşağı hızlıca. İn aşağı hızlıca. İn in. Köpekçik geliyor. Çabuk köpekçik. Seni yakalamamız lazım. Teyzeye götüreceğiz. Seni arıyordu. Dost senin adın. Senin adın Dost. Ateş et ona şimdi. Normal işaretle sana ateş eder. Öyle yapmana gerek yoktu oğlum. Zaman kaybediyorsun. Ateş et. Al o köpeği. Köpekçik gel buraya artık yeter. Tuttuk ağzından köpekçiyi. Hoş geldin köpekçik. Kuçu kuçu. Yedik köpeği ya. <laughs> Tamam oğlum onu alma.
Vay.
Almana gerek yok. Şimdi oraya yürü. Teyzeye götür teyzeye.
<laughs>
Yani yedik dediğim robot içine attı, ağzına attı. Bir şey yaptığımız yok. Hadi yürü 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 yürü. Ve teyze teyze köpeğini bulduk teyze. Senin minnak köpeğini bulduk. Dostu bulduk. Ver köpeği. Şemsiyeni verecek misin? Ama köpeğini versene kadına. Köpeğini istiyordu kadın senden. Köpeğini verirsen şemsiye verecek sana. Bak sana köpek bulduk. Al. Al sana köpek. Al sana şemsiye dedi. Çok güzel. Şimdi karşıya geç bakalım oradan. Sulu sulu. Hop şemsiyemizi çıkarttık ve artık su bizi bozamayacak. Robotik devrelerimizi bozabilirdi ama bozmayacak artık. Ve oradan öbür tarafa geçiyoruz. Yeni bir bölüm geliyor. Oo!
Vay, buradan gidiyor.
Nereden gidiyoruz?
Oradayız.
Aa ne kadar uzak. Bambaşka bir yere gidiyor. Aa! Şemsiyemiz uçtu. No! Şemsiyemiz. Ama demek ki ihtiyacımız kalmamış şemsiyemize. Şimdi buradan ne yapacağım ben diyor.
Burada.
Yürüyeceksin tabii ki. Yürü bakalım. Yeni bir... Aa yukarı tırmanacağız herhalde değil mi? Ama yürümen lazım oradan. Yürüt. Hah. Yukarı doğru tırmanışımız devam ediyor. Onlar kuleye bomba koyuyordu var ya, o bombayı herhalde iptal etmemiz gerekiyor. Aa yepyeni. Aa müzisyen robotlar bunlar. Bunları hatırladım ben. Bak git yanlarına. Bak diyor ben diyor trompet çalarım diyor. Ama diyor trompetim yok diyor. Kötüler diyor trompetimi çaldılar davulumu diyor. Bak. Şakalaşmışlar kendi aralarında komik komik, hiç de komik değil. Bak ben de sana o davulu yediririm diyor. Ve güldüler gittiler. Bunlar müzisyenlik yapıyorlarmış. Sokak müzisyenleri ama davulu gitmiş. Davulunu bulmamız lazım. Ya öbürlerinin yanına git bakayım bir şeyler oluyor mu? Bak bakayım. Üflüyor bak ona. Öbürü? Öbürküsü ne yapıyor öbürküsü? Aa! O ne? İçinde bir şey var onun. Bir daha tıkla. Aa, gizemli bir yaratık var. Tıklanıyor mu bir yeri?
Hayır, hiçbir şey yapamıyorum.
Aa, çok merak ediyorum.
Şuraya gidelim. Belki var.
Çay içme yeri, çay ocağı.
Ve orada birisi kitap okuyor, bir şeyler yapıyor. Ne zaman? Bir sonraki bölümde. <laughs> En heyecanlı yerinde bıraktık. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Devam edeceğiz, merak etmeyin. Machinarium bu bölümleri biraz daha uzun uzun aslında çekmek istiyoruz. Yani böyle en az 20-25 dakika. Sizleri çok sevdiğimizi unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Devamını merak ediyor musunuz? Vallahi ben çok merak ediyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak.
Fışk.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.